Aa, isterseniz yine bir troll girebilirim.
Hadi gel bakalım.
Hep de var.
Yapıştır gelsin.
Tamam.
Hayır, bize bunu yapma yazanlar var.
Tamam, başlıyorum ben.
Hadi bakalım.
Annem beni çok sever. Benim için her zaman en iyisini ister. Ama ben öyle bir şey yaptım ki. Çişim tuvalette, kakam tuvalette. Anne artık yapmayacağım. Altımdaki beze. Sonra dışarı çıkacağım. Ekle bakkala koşacağım. Bakkaldan iki ekmek alacağım. Bakkal amca, biri olsun büyük, diğeri de küçük. Ama bana para üstünü verme kızlar veya küçük. Bakkal amca kırma kalbimi. Sonra bağırırım ortalıkta. Kalbimi kırdı bakkal amca.
Gerçekten harika.
Bence çok iyi.
Bittiyse, bittiyse tekrar bağlandım. Ne oldu ben anlamadım çocuğum.
<laughs> O
Kanka çok şey kaçırmadım.
Peki bir şey diyeceğim. Bu şarkı şeyin yorumun adı ne? Psikoloğa gitmesi lazım yazıyorlar. <laughs> Allah'ım ya.
Bunun adı Teksaslı usulü.
Tek Teksaslı usulü.
Aynen, ben de hiç nota bilgisi yok bende. Gitar çalmayı bilmiyorum. Sesim kötü ama bir şekilde trollüğüm ilk defa işime yaradı.
<laughs> İyi, iyi. Teşekkür.
İlk çaldığın şarkı neydi?
Ha, efendik?
İlki, ilki şöyle. Geçtiğimiz son yıllar tüm Türk şarkıları ve biraz da yorum kattım, sizlere ekledim.
Anladım. İlk çaldığın şarkı.
A- aynen.
Bence çok başarılı.
Şey yaptım, topladım. Yaptığına şantaj derler, böyle, böyle aşka montaj derler. Birinci oradan bir cümle aldım. Gemilerde talim var. Saçlarımdan tut beni. Karpuz koydum koynuma. Dertleri sorguladım. Kızgın güllere gittim. Büsbütün kaybedip karanlık yolda korktum. Rastlık sürdüm anlarga.
E, bizim şarkıyı da mı söyledin arada?
Evet. Büsbütün kaybettim. Bana dokunmayın sakın dedim. Kaçtım oradan sonra. O an kaçtım Allah'tan ki linç etmedim beni.
Onu onu kaçırmışım ya. Vallahi onu kaçırmışım.
Helal olsun.
Sadece o cümleyi verebilirim sana. Sadece o cümleyi verebilirim sana.
Anna ne diyorsun?
Versin versin ver bakalım.
Tamam.
Sen bütün kaybettin. <laughs> Bana dokunmayın sakın.
Buydu.
Harika. Gerçekten müthiş. Yani tiyatral bir performans var burada. Yani sahnede denesem mi bilmiyorum. Konserlerde denesem mi bilmiyorum.
Yani ben bir şey gördüm.